Güzel bir tork sorusuyla karşınızdayım. O merkezli dairesel bir levhamız varmış ve F1, F2, F3 kuvvetleri uygulandığında her biri tek başına bu levhayı düşey düzlemde dengede tutabiliyor. Bakın anahtar kelimemiz her biri tek başına bu levhayı dengede tutabiliyor. F1, F2, F3 kuvvetlerinin K noktasına göre torklarının büyüklükleri, tork 1, tork 2, tork 3 bunlar arasındaki ilişki. Şimdi arkadaşlar bu levhanın aşağıya doğru bir ağırlığı var. Ağırlığına G diyelim. Şimdi anahtar bir kelimemiz var. Her biri tek başına levhayı dengede tutabiliyor. Yani bu ne demek? Ağırlığın K noktasına göre torku F1'in torkuna eşittir. Aynı şekilde ağırlığın K noktasına göre torku F2'nin torkuna eşittir. Aynı zamanda ağırlığın K noktasına göre torku F3'ün de torkuna eşittir. O zaman tork 1, tork 2 ve tork 3 eşit olmaz mı? Hepsi ağırlığın torkuna eşit. Ağırlık sabit. Ağırlığın K noktasına olan dik uzaklığına da D dersem D de sabit. Dolayısıyla her biri F1, F2, F3 kuvvetlerinin her birinin torku da ağırlığın torkuna eşit olduğuna göre o zaman tork 1, tork 2, tork 3